Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Ee, bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, etol şallarınızda, e, çeyizlik örgülerinizde, gerçekten çeyizlik gelin yeleklerinde, çeyizlik gelinlik üstü şallarda kullanabileceğiniz güzel bir modelden bahsedeceğim. Tabii ki siz bunu farklı, farklı tığ işi örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Farklı bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Lif örgülerinde kullanabilirsiniz. Evet, ama ben bunu etol şallarda, yeleklerde nasıl uygulanır onu sizlere anlatacağım. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde Alize Angora Gold simli ipim var arkadaşlar. Krem renk. Şöyle tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığım var. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Bu ipe göre evet bu tığım biraz ince. Elime yatkın olduğu için ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, zaman kaybı olmasın diye ben bu şekilde zincir çektim, trabzanlar yaptım. Şöyle zincirlerinizi fazlaca örgünüzün enine göre çekip beş ve katlarında modelinizi kurabilirsiniz. Şöyle hemen burada bir tane zincir çekip modelimin ters gelmemesi için bir sıra sık iğne gideceğim arkadaşlar. Hemen sık iğnelerde kenar kısma batılıyor. Trabzan sırasında kenar kısma batmıyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada sık iğnelerimi bir sıra gideceğim. Tabii ki sizler bunu e, yeleklerde iki üç sıra bu şekilde trabzan gidebilirsiniz. Lastik örgü üzerine gidebilirsiniz. Etol şallarda zincir üzerine direkt kurabilirsiniz. Tabii ki yeleklerde de e, zincir üzerine kurabilirsiniz. Kenarına güzel bir tığlama gidildikten sonra çok güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, ben bu sıramı sık iğne olarak tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı sık iğne olarak tamamladım. Şimdi burada kenardaki zincirimin tepesine de batıyorum. Şöyle bir tane kenardaki zincirime de battım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yeleklerde kenar patı oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada dip kısma batmıyorum. Burada zincirim olduğu için hemen ikinci Trabzanımın sık iğnemin tepesine battım. Tığımın başına ipimi aldım. Yine buraya üçüncü zincirim ile birlikte dört, beş, altı tane kenar trabzanı oluşturdum. Tabii ki siz buraları isteğinize göre e, örneğinizi, e, zincirinizi çektikten sonra kenar trabzanlarını eklemeyi unutmayın. Şimdi burada bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. Neden? Ee, şöyle elinizin ayarına göre bu kısımları kasma yapmasın. Şimdi ben bir tane çektim. Şöyle tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye girdim. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle topladım. İki seferde kapattım arkadaşlar. Tekrar burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen aynı batmış olduğum sık iğnemin içine indim. Şöyle. Tekrar burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek aldım. Yine fıstığımı yaptım. Burada bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi aldık, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğnemin içine yine bir. Aynı yuvanın içine iki, aynı yuvanın içine üç trabzan yaptım. Tekrar bir zincir. Bu aralardaki zincir kısmını elinize göre ayarlayın. Bir veya iki zincir çekebilirsiniz bu aralara. Şimdi yine tığımın başına ipimi aldım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğnemden bir, iki, üç, dört. Şöyle topladım. İki seferde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yine sık iğnemin içine battım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvaya fıstık. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğnemin içine üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine bir zincirimi çekiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğnemden girdim. bir, iki, üç, dört. Buradaki fıstıkları da ipinizin kalınlığına, inceliğine göre dört çekebilirsiniz, beş çekebilirsiniz, üç çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Yine hemen sık iğnemin içine indim. bir, iki, üç, dört zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvaya fıstık. bir, iki, üç, dört. Topladım, iki seferde kapattım. Bir zincir. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Videomu durdurup şu kısmı da yapacağım. Kenar kısmını yine sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada sıra sonuna geldim. Şöyle son fıstığımı da yaptım. Şöyle tekrar şuraya alayım. Topladım. Şimdi burada bir tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kenar kısımda. Şimdi burada yine yeleklerde birleştirme kısmını yapacağız. Buraya dört tane trabzan yapıyorum. Tabii ki sizler buraları isteğinize göre bu kısmı da ayarlayabilirsiniz. Ama dört tane yeterli gelecektir yeleklerde. Buraya yeleklerde birleştirme kısmı. bir, iki, üç zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi örneğimin ikinci sırasındayım. Buradan kenar kısma batmıyorum. Trabzan sıramız. Bu kısma trabzan yaptım. Zincirim ile birlikte yine trabzan yaptım. Şimdi burada üç tane trabzan yaptık. Bu sıramızda tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen şu kısma giriyorum. Buraya bir, iki, üç. üç tane trabzan yapıyorum buraya. Burada yine bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu iki zincir birleştirme kısmı var. Hemen şu orta kısımda görünen açıklık var arkadaşlar. Buradan fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane ilmek topladım, kapattım. Yine araya bir tane zincir çektim, tığımın başına ipimi aldım. Hemen üç tane trabzan yapmıştık bir alt sırada. İlk trabzanımın tepesine girdim. bir, iki, üç, üç tane trabzanımı yaptım. Evet, burada bir zincir çekiyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu aradaki trabzanı atlıyorum. Diğer trabzanıma yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Burada bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısımdaki yine iki zincirin arasına fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine topladım, kapattım. Bir zincir. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki ilk trabzanıma bir, iki, üç trabzan. Arada bir zincir, diğer trabzanımın tepesine arada bir tane trabzan atlıyoruz. Yine buraya üç tane aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. Burada yine bir zincirimi çekiyorum. Bu aradaki zincir kısımlarını arkadaşlar elinizin ayarına göre çekin. Şimdi burada yine tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma giriyorum. bir, iki, üç, dört, topladım, kapattım. Bir zincir. Tekrar hemen diğer kısmı trabzanlarıma geçiyorum. Burada tekrar alacağım burayı. bir, iki, üç. Bir zincir arada diğer trabzanıma geçiyorum. Bir trabzan atladım, diğer trabzanıma. Yine aynı trabzanımın içine üç trabzan, bir zincir, tığımın başına ipimi aldım. Hemen yine zincirimin arasına fıstık. bir, iki, üç, dört. Topladım. Evet, burada bir zincirimi çektim. Hemen şu kısma geliyoruz. Burada yine üç tane trabzan yapıyoruz bu kenardaki trabzanımıza. Bir tane zincir çektim. Diğer kenar trabzanıma geçiyorum. Olduğu gibi trabzanlarımızı kenar kısmında örüyoruz. Buradaki kenar trabzanımız bir alt sırada iki, dört, altı idi. Şimdi birine üç tane battığımız için iki, dört, beş trabzan yapıyoruz buraya. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincirimizi çektik, geriye döndük. Şöyle örneğimizin arkadaşlar şöyle göstereyim. Üçüncü sırasındayız. Şimdi burada yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. beş tane kenar trabzanını yapıyoruz burada. Trabzanlarımızla bu yapmış olduğumuz örneğimizi karıştırmamak için bir zincir çekelim. Yine hemen buradaki trabzanıma geçtim. bir, iki, üçüncü trabzanımızın tepesine iki defa batıyoruz. bir, iki. Burada bir, iki zincirimi çektim. Aradaki fıstığımıza hiç batmıyoruz arkadaşlar, atlıyoruz. Buradaki zincirlerinizi de yine iki, üç çekebilirsiniz. Şimdi buradan aradaki dolgumuza geçiyoruz. üç bir tarafa, üç bir tarafa trabzan yaptık. Hemen birinciden girdim. bir. Aynı yuvanın içine iki. Kenardakine. Şimdi sıradaki trabzanlarımızı olduğu gibi birer tane üzerine geçiyoruz. Tekrar ikinciye battım. Şöyle burası bir alt sırada üçüdü, dörtledik. Şimdi buraya bir tane zincir çektim arada. Yine diğerine geçtim. bir, iki, sıradaki trabzanımıza yine bu kanadı da dörtlüyoruz arkadaşlar. bir, üç tane oldu. Tekrar aynı yuvanın içine battık, artırdık dört trabzan. Şimdi burada bir, iki zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aradaki fıstık kısmını geçiyoruz. Kenara batıyorum. bir, iki. Birinci trabzanımıza iki. Sıradaki trabzanımıza bir. Yine sıradaki trabzanımıza bir. Arada bir tane zincir. Yine diğer trabzanıma geçiyorum. bir. Tekrar sıradaki trabzanıma bir. Üçüncü trabzanıma iki batıyorum. Dörtlüyoruz. Toplamda sekiz trabzanımız oluştu.
Yine aynı şekilde zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki. Sıradaki trabzanıma bir, yine sıradaki trabzanıma bir, arada bir zincir. Diğer kanadıma atlıyorum. bir trabzan, iki trabzan, üç, tekrar aynı yuvanın içine dört. Yine burada iki zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma bir, iki. Şimdi buradaki trabzan kanadını da dörtlüyoruz arkadaşlar. Sıradakine, tekrar sıradakine. Yine burada da bir alt sırada dört trabzanımız olmuştu. Burada üç trabzan, tekrar üç trabzanımızı, kenar trabzanımızı bir tane arada zincir çekelim. Kenar trabzanlarımızla karıştırmayalım. Tekrar bir, iki, üç. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz örneğimizde. Şimdi burada bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Kenar kısma batmıyorum. Zincirim ile birlikte iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. Burada bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu görmüş olduğunuz bir tane zincirin içine bir, iki, üç, dört fıstık yaptım, kapattım. Bu kenar kısma bir tane yarım model oluşturduk. Burada bir tane zincirimi çektim yine. Şöyle tığımın başına ipimi aldım. Şimdi arkadaşlar aslında örneğimiz dört sıradan oluşuyor. Fakat örneklerimiz yer değiştirdiği için şimdi tekrar sizlere göstereceğim. Buraya bir yarım örnek koyduk. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu aradaki kısma üç tane bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi, şu kısma yapmış olduğumuz gibi bu fıstıkların tepesine trabzanlarımız denk gelecek. Trabzanların tepesine ise fıstıklarımız. Buraya bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Hemen şu kısımdan fıstık oluşturuyorum. bir, trabzanlarımızın üzerine fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört.
Hemen topladım iki seferde. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Zincirimin içine tekrar girdim. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine bu aradaki zincirimizin içine fıstığımızın tepesine üç tane trabzanımı yapıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Bu kısma fıstık. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yine zincirimin içine bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir. Yine hemen şu fıstığımın üzerine üç tane trabzan. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Burada yapmış olduğumuz gibi üç tane hemen trabzanımı yaptım. Burada bir tane fıstık. Yine bir zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Hemen topladım. Bir zincir. Buradaki beş tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çekip geriye dönüyorum. Burada yine beş tane trabzanımı yapıyorum. Burada iki tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığımın başına ipimi alıyorum. Bu alt sırada yapmış olduğumuz gibi trabzanımıza, birinci trabzanımıza üç tane batıyoruz. Arada bir zincirimi çekiyorum, diğerine geçiyorum.
üç de bu kısma batıyoruz. Yine zincirimizi çekiyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. iki tane zincirimi çektim. Hemen diğer kısma bir, iki, üç. Arada bir zincir, arada bir trabzan atlıyoruz. bir, iki, üç. iki zincirimi çekiyorum, fıstık yapıyorum. Evet, ilerledim, kenar kısma geldim. Yine şöyle arkadaşlar. Burada iki tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen kenardaki kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincirimizi çektik, geriye döndük. Zincirimle birlikte üç tane kenar trabzanını burada oluşturuyorum. Evet, burada şimdi tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma bir tane zincir ile atladık. İki tane trabzanımı yaptım. Hemen diğer kısma bir, iki. Arada bir zincirimi çektim. Diğer kanadıma geçtim. Burada yine iki tane batıyoruz bu kısma. Yani dediğim üzere modelin tekrarı ama örnekler yer değiştirdiği için bu kısımlarını da gösteriyorum. Burada hemen bir, iki zincir. Hiç fıstığımın tepesine batmadan diğer kısma atlıyorum. Bir zincir. Evet hanımlar, bu sıramızı da tamamlayalım bu şekilde. Kenar kısma geldiğimde yine kenar kısmını göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldik. Hemen burada aynı bu kısımda yapmış olduğumuz gibi bir tane zincirimi çekiyorum. Burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, artık bu modelimizin bitişi arkadaşlar. Şimdi bir alt sırada nasıl devam etmişsek yine tekrar modelimizi tekrarlıyoruz. Şimdi buradan tekrar geriye döndüm. Burayı da hemen göstermek istiyorum.
beş tane kenar trabzanımı yaptıktan sonra hemen şu bir alt sırada bakın arkadaşlar üç tane, şimdi şöyle göstereyim, siyah bir şeyin üzerinde anlatmaya çalışayım sizlere. Şimdi burada tekrar örneğimizin tekrarını yapıyoruz. Şimdi bir alt sırada ne yaptık? iki, dört, altı tane trabzanımız vardı. Şimdi e, trabzan yerine zincirimiz geliyor. Burada fıstıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci dönüşümüzde bu şekilde bu kısma üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Sonra dörtlüyoruz, fıstık yapıyoruz. Yani artık örneğimizi tekrarlıyoruz. Evet, ben örneğimi birkaç sıra daha ilerleyip sizlere tekrar göstereceğim modelimi. Evet arkadaşlar, örneğimi sizler için birkaç sıra daha ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, burada söylemiş olduğum gibi yarım model. Şöyle aslında koyu renkte daha güzel görüneceğini. Evet. Şöyle e, burada yarım model, yine yarım model. Yani şu kısma kadar modelimiz bitmişti arkadaşlar. Buradan sonrası şöyle tekrarı oluyor. Şöyle şu kısım sadece tekrarı oluyor. Şu kısımdan tekrar ediliyor. Aynı bu kısımda aynı şekilde. Şöyle. Evet, böyle örneklerimizi yer değiştirerek gerçekten yapımı da bir o kadar zevkli bir model. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Ee, takım olarak etol şal yelek yapabilirsiniz. Bu şekilde modelden. Gerçekten güzel, yapımı da kolay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.